Eskişehir YUNUSEMRE İlkokulu üçüncü sınıf öğrencileri Yunus'un Nefesi adlı proje çerçevesinde çalışmalarını tamamladı. Öğrenciler yapmış oldukları teknolojik cihazları okul bahçesinde sergiledi. Serginin açılışına Odunpazarı İlçe Milli Eğitim Müdürü Mehmet Erberk, Okul Müdürü İrfan Bakar, Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı Mali İşler Müdürü Bedrettin Mercan da katıldı. Öğrencilerin okul bahçesinde teknolojik cihazlarını tanıttığı sergi vatandaşlardan da ilgi gördü. Sergiyi tek tek gezen ve öğrencilerin ürünlerini dinleyen Odunpazarı İlçe Milli Eğitim Müdürü Mehmet Erberk, çocukların emekleri takdire değer dedi.
Yani üçüncü sınıf öğrencileri için gerçekten çok güzel çalışmalar. Ben okul idaremize ve emeği geçen tüm öğretmen arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Söylenebilecek çok fazla bir şey yok, siz de gördünüz.
Hava kalitesi ölçüm cihazı, mesafe ölçüm cihazı, dijital metre ve nabız ölçüm cihazlarından oluşan ürünleri tanıtan üçüncü ve dördüncü sınıf öğrencilerinin teknolojik bilgileri dinleyenleri hayran bıraktı.
Projemizi tanıtabilir miyiz? Nasıl bir şey yaptınız?
Tabii ilk önce hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, Yunus, e, projemizin adı Yunus'un Nefesi.
Evet.
Ee, biz bu projeyi yaklaşık bir aylık kadar bir süreçte e, kodladık, tasarladık, bağladık. Hmm, Ve bizim e, bu bundaki amacımız işte sınıftaki geçirdiğim işleri daha sağlıklı bir şekilde tamamlamayı hedefledik.